Hoş geldiniz. Bu bölümde altının gerçek değerini neyin oluşturduğunu ele alıyoruz. Tartışmamızın merkezindeki soru da aslında oldukça net. Altının asıl değeri o %99,9'luk mutlak saflığından mı geliyor, yoksa ona dayanıklılık ve işlevsellik katan alaşımlardan mı? Ben altının değerinin temel ölçütünün her zaman saflığı olduğunu savunacağım.
Ben de altının gerçek değerinin onu gündelik hayatın bir parçası yapan o bilinçli mühendislikle, yani dayanıklılıkla ortaya çıktığını ve alaşımların bu noktada kilit rol oynadığını iddia edeceğim.
Şöyle başlayalım. Yatırımcı için 24 ayar altının, yani sektörde 4-9 diye de bilinen o 999.9 saflığın çekiciliği, onun evrensel bir finansal dil olmasından gelir. Londra Külçe Piyasası Birliği'nin yani LBMA'nın standartları çok bellidir ve bu standartlar alaşımların getirdiği bölgesel veya estetik değişkenlikleri tamamen ortadan kaldırır. Yani değer saf ve tartışmasızdır. Tabii ki çok yumuşak, kolayca çizilebilir ama bu bir kusur değil, bu onun bir özelliği. Çünkü amacı bir alyans gibi hani günlük darbelere dayanmak değil, serveti en saf haliyle korumaktır.
Oysa ben tam olarak tersini düşünüyorum. Yani saf altın tek başına eksik bir malzeme. Değerini tam olarak ortaya koyabilmesi için işlevsel olması gerekir. Bu noktada alaşım bir seyreltme değil, tam tersine bir geliştirmedir. Bu sadece bir karışım da değil, bu resmen metalurjik bir sanat. Bakır veya gümüş atomları saf altının o aşırı yumuşak kristal yapısını arasına girerek onu adeta kilitliyor ve deforme olmasını engelliyor. Bu geliştirme olmadan en usta mücevhercinin eseri bile birkaç ayda tanınmaz hale gelirdi. Özellikle bir nişan yüzüğü gibi ömür boyu takılacak bir parça için 14 ayar bu yüzden mükemmel bir denge sunar.
Anlıyorum. Yani diyorsunuz ki alaşım bir nevi koruma kalkanı görevi görüyor. Ama bu kalkanın bir bedeli var, değil mi? O da özünden, yani saf altından feragat etmek. Bakın, takıların üzerindeki 585 yani 14 ayar veya 750 yani 18 ayar gibi damgalar bile aslında neyin itirafıdır? İçindeki saf altın oranını belirtme zorunluluğunun. Bu bile bize asıl ve evrensel ölçütün her zaman saflık olduğunu gösteriyor. Geri kalan her şey bu saf standarda göre yapılan bir ayardır sadece.
Peki o zaman şöyle bir çelişki ortaya çıkmıyor mu? O damga aynı zamanda bir işlevsellik vaadidir. Yani bu parça sadece değerli değil, aynı zamanda günlük hayata dayanacak kadar da güçlü der. Benim dedemin bir cumhuriyet altını vardı. Yıllarca cebinde taşıdığı için kenarları tamamen yumuşamış, neredeyse formunu kaybetmişti. Bu 24 ayarın ne kadar hassas olduğunun canlı bir kanıtı. O altından bir yüzük yapılsaydı bir haftada ezilirdi.
Peki, bir yatırımcı 24 ayar bir külçeyi elinde tuttuğunda aslında onun bir gün bir sanat eserine, bir yüzüğe veya teknolojik bir bileşene dönüşme potansiyelini de elinde tutmuyor mu? Belki de asıl değer bu ham potansiyel ile işlenmiş fonksiyonun birleşimidir.
Ama bu bakış açısı finansal piyasaların gerçeğini biraz gözden kaçırıyor. Piyasa potansiyeli değil, kesinliği fiyatlar. 24 ayar altının değeri nettir. Dünyanın her yerinde aynıdır. Ancak 14 ayar bir takının değeri değişkendir. İçine katılan metalin türü, işçilik kalitesi, tasarımın modası. Bütün bunlar değeri göreceli hale getirir. Alaşım, saflığın o evrensel diline yerel bir lehçe katmak gibidir. Yatırımcıysa her zaman evrensel dili tercih eder.
Doğru. Fakat insanların büyük çoğunluğu yatırımcı değil, kullanıcı. Kimse kasasında duran bir külçeye duygusal bir bağ kurmaz. Oysa bakırla alaşım yapılarak elde edilen pembe altından yapılmış bir saat sadece zamanı göstermez. Aynı zamanda bir estetik zevkin, bir anının ve metalurjik bir başarının da sembolüdür. Değer sadece malzemenin kendisinde değil, ona katılan anlamda ve formunu koruma becerisinde yatar. Yani fonksiyonunu yitirmiş bir nesnenin değeri de eksik kalır.
Toparlamak gerekirse takı gibi kullanım nesnelerinde dayanıklılığın ve işlevselliğin ne kadar önemli olduğunu kabul ediyorum. Ancak altının temel, evrensel ve nihai değer ölçütünün her zaman saflık oranı olarak kalacağını yineliyorum. Finansal güvenlik ve servet saklama aracı olarak altının gücü bu saf ve değişmez özünden gelir.
Ben de saflığın değerlemenin başlangıç noktası olduğunu tabii ki teslim ediyorum. Fakat altının gerçek ve kalıcı değerinin onu gündelik hayatın anlamlı bir parçası yapan, nesiller boyu aktarılmasını sağlayan işlevsellik ve dayanıklılıkla tamamlandığını bir kez daha vurgulamak isterim. Değer soyut bir oranda değil, yaşanan bir gerçekliktedir.
Görünüşe göre altının değeri hem kasadaki ağırlığında hem de parmağımızdaki hatırasında saklı ve altının hikayesi burada bitmiyor elbette.